Ha, bir de o var değil mi?
24 oldu.
Düz alanları, yani dik otları makineler alıyor, rahat yerleri. Zor yerleri de biz kol bile güreşine aynı şey gibi savaşıyoruz onlarla. Biz biçiyoruz yani. Mesleğin zorlukları çok zordur yani. Herkes yapamaz bu işi. Tırpanın şekli biçimi olacak, tırpan çok keskin olacak. Otu attığın zaman böyle şey gibi süpürüp götürecek yani, bu şekilde olacak.
Günümüz zor geçiyor yani biz hep bilek gücüyle çalışıyoruz. Zordur yani, zor bir meslektir. Ama biz bunu yani teknik olarak bildiğimiz için rahat olur bizim için. İşte günde 3 sefer tırpan dövüyoruz. Ondan sonra ara sıra da su molası veriyoruz. Yemek molası veriyoruz. Sabah 6.30'da dediğim gibi başlıyoruz. Saat akşam 6 oldu mu bırakıyoruz yani. Mesai saatimiz o zaman bitiyor.
Çat Kaplıca köyünde oturuyorum. Hayvancılıkla uğraşıyorum ben. Mayıs aylarında ben buraya geliyorum çalışmaya. Dedelerden kalma biz. Şimdi babalardan biz devraldık. 20 senedir bu işi yapıyorum ben. Mayıs ayında başlıyoruz. Yani burada Haziran'ın sonuna kadar çalışıyoruz. Ondan sonra memlekete dönüyoruz.